Çin yapımı animeler. Eminim anime izleyen herkes bir kere duymuş ya da izlemiştir. Ben de şimdiye kadar sadece bir tane Çin yapımı anime izledim. Ama insanlar çoğunlukla bu animelere ön yargıyla bakıyorlar. Ben de aynı şekilde düşünüyordum. Sonuçta anime dediğin şey Japonya ortaya çıkarttı ve uzun yıllardır bu sektörün içindeler. Hem de MyAnimeList'te en yüksek puanlı animeler sıralamasında bir tane bile Çinli anime yok. Aa, bir tane varmış. Bir arkadaşımın önermesiyle ve bu listede de görmem sebebiyle bu animeyi izledim. Ve işte karşınızda Link Click.
And I'm about to lose my mind. Every minute that I down back in time, every single existence rewinds. Something secretive hidden inside your mind.
Hikayemiz fotoğraf stüdyosunda çalışan iki karakteri anlatıyor. İlk karakterimiz
程小时，
ve ikinci karakterimiz.
陆光。
Her ne kadar fotoğraf stüdyosunda çalışan normal kişiler gibi gözükseler de aslında iki karakterin de özel güçleri var. Lu bir fotoğrafa baktığında geçmişi görebiliyor. Cheng ise fotoğrafları kullanarak geçmişe gidebiliyor. Ama tabii ki bu güçlerin de kuralları var. Lu bir fotoğrafı kullanarak geçmişten sadece on iki saatlik bir dilimi görebiliyor. Cheng ise geçmişe gitmek için her bir fotoğrafı sadece bir kere kullanabiliyor ve geçmişe kendi bedeniyle değil fotoğrafı çeken kişinin bedeniyle gidiyor. Kısaca Cheng geçmişe gider ve Lu ona ne yapması gerektiği hakkında bilgi verir. Bu özel güçlerini ise insanlara yardım etmek için kullanıyorlar. Ama kendilerine bu güçleri kullanırken uymaları için bir tane kural koymuşlardır. Geçmişi asla değiştirme. Ama bir problemimiz var ki Cheng bu kurala asla uymuyor. Ama aslında bunun için onu suçlayamayız. Yardım ettiği kişiler genellikle büyük pişmanlıkları ve travmaları olan insanlar oluyor. Ve Cheng geçmişe gittiğinde sadece geçmişe gitmiş olmuyor. Bedenine girdiği kişinin tüm duygularını kendisi de hissediyor. Ne yaşadılarsa aynısını yaşıyor. Geçmişte olduğundan dolayı bu travmaları düzeltme şansı eline geçse de zaman çizgisine zarar vermemesi gerektiğinden dolayı sürekli ikilemde kalıyor ve bu duygular üstünde büyük bir baskı oluşturuyor. Her ne kadar geçmişi değiştirmemek için kendisini tutsa da duygularının ağır bastığı zamanlar da oluyor. Ve bu durumun sonuçlarını ise en net ilk bölümde görüyoruz. yirmili yaşlarında olan ve yetişkinliğe adımlarını yeni yeni atan Emma. Sekreterlik yaptığı şirkette uzun süreler çalıştırılıyor, çoğunlukla eve gece iki üç gibi saatlerde dönüyor. Öyle ki yemek yemeye doğru düzgün vakit bile bulamıyor. Çoğunlukla iş başında çalışırken hazır yemekler yiyor. İş yerinde patronu tarafından taciz ediliyor, aynı zamanda psikolojik şiddet görüyor. Tüm bu yoğunluğun arasında ailesini endişelendirmek istemediği için onlara hiçbir şey söylemiyor ve olabildiğince uzak kalmaya çalışıyor. Tüm bu kötü durumlar ise kendisini hem psikolojik hem de fiziksel olarak yıpratıyor. Peki bu karakteri niye anlatıyorum? Aslında hikayemizi ilgilendiren kısım Emma'nın çalıştığı şirket olan Quada Games. Evrakta sahtecilik gibi suçları içeren bir şirket. Bu suçlarından dolayı şirkete ceza verilebilmesi için kanıt toplanması gerekiyor. İşte bu durumda bizim karakterlerimiz devreye giriyor. Quada Games'in finansal verilerinin çalınması için Lu ve Cheng'e iş teklifi gelir. Ama bir problem vardır. Bu verilere erişebilen çok az kişi vardır. Bunlardan birisi de anlatmış olduğum Emma. Planları Emma'nın fotoğraflarını kullanarak geçmişe gitmek ve verileri çalmaktır.
Ama beklenmedik olan bir şey vardır. Emma'nın yaşadığı bu zorluklar. Cheng, Emma'nın yerine geçtiğinde tüm bu tacizi, şiddeti, ağır iş şartlarını, özlemi ve hüznü kendisi de yaşar. Geçmişi değiştirmemek için elinden geleni yapar, kendini tutar ama bir gece annesi Emma'ya mesaj atar. Asıl zaman çizgisinde Emma bu mesajı görmezden gelerek uyumaya devam eder. Ama bu kadar kötü duyguların içerisinde Emma'nın vücudunda olan Cheng dayanamaz ve mesaja cevap verir. İşte tam bu anda zaman çizgisi baştan yazılır ve yeni zaman çizgisinde ise Emma ölmüştür. Evet, bu kadar dram yeter. Animenin ilk bölümünü ve konusunu özetlediğime göre şimdi sıra konuşma vakti. Benim için animenin en başarılı yaptığı şeylerden birisi olan müzikler. Eğer on iki bölümlük bir animeden bahsediyorsak genel olarak openingleri iki üç kere dinler sonra bırakırım. Ama bu animenin openingi çok iyi. Şuna baksana, şarkısı, çizimleri, animasyonları, her şey çok iyi. Hepsi insanı kendine çekiyor. Hemen hemen tüm bölümlerde dinledim. Dediklerimin aynısı ending için de geçerli. Tamamen farklı tarzda müzikler olsalar da ending de aynı şekilde çok iyi. Ama tek iyi olan müzikler opening ve ending değil. Aynı zamanda arka plan müzikleri de çok iyi. Üzücü bir olay gerçekleşirken, güzel bir olay gerçekleşirken, heyecanlı bir olay gerçekleşirken öyle müzikler kullanmışlar ki seni tam anlamıyla olayın içerisine alıyor ve sen de karakterlerle birlikte hissediyorsun. Ve değinmek istediğim başka bir şey de animenin görselliği. Renk paleti baya güzel. Kesinlikle üst düzey çizimleri yok ama renkleri kullanma şekli ve kamera açıları çok iyi. Duyguları hissettirebiliyor. Mesela bir örnek. Bu sahnede karakterin hissettiklerini göstermek için kamera geniş açıya geçiyor ve çizimler bozulmaya başlıyor. Ve bu animenin gerçekten güzel ve eğlenceli olmasının ana sebebi hikayeyi işleme ve sunma şekli. Hani güzel animelerin son bölümünde çok vurucu bir final sahnesi olur ve anime bittiğinde lan ne seriydi be dersin ya. İşte bu hissi her bölümün sonunda yaşıyorsunuz. Hikayeyi bölümlere öyle güzel yaymışlar ki her bir bölüm kendi başına film gibi hissettiriyor. Anime izlerken sürekli bu kez ne yapacaklar, acaba bir sonraki sahnede ne olacak gibi sorularla izledim. Anime sürekli sizi canlı tutmayı başarıyor. Her bir bölüm öyle yerlerde bitiyor ki direkt sonraki bölüme geçmek istiyorsunuz. Tabii ki bunun sebeplerinden birisi de hikayenin animeye özel yazılmış olması. Evet, bu animenin bir mangası ya da kitabı yok. Tamamen animeye özel yazılmış. Bu yüzden bölüm süreleri çok iyi kullanılmış. Hiçbir sahne gereksiz ya da boş hissettirmiyor. Süreden bahsetmişken bazı animelerde olduğu gibi her bölümü yirmi dört dakika yapmak için sahne kesmemişler. Mesela final bölümü otuz dakikanın üstünde. Ve karakterler. Birisi fotoğrafların içine giriyor, diğeri ise fotoğraftan sadece bilgi alabiliyor. Cheng duygularıyla hareket ediyor, Lu ise mantığıyla hareket ediyor. Cheng geçmişe gidebilse bile ne yapacağını bilmezse zaman çizgisine çok büyük zararlar verebilir. Bu yüzden Lu'ya ihtiyacı var. Lu da bilgi edinebilse bile Cheng olmadan geçmişi değiştirme özelliği yok. İki karakter de birbirinin tam zıttı ama aslında birbirlerini tamamlıyorlar. Ve işte bu özellikleri ise karakterleri izlemesini eğlenceli yapıyor. Aslında hikayenin başlarında iki karakter de beni biraz sinir etmişti. Mesela Cheng yapmaması gereken bir hareketi tamamen duygularını yenik düşerek yapıyor. Lu ise fazla mantığa dayalı hareket ediyor ve duyguları tamamen görmezden geliyor. Ama hikaye ilerledikçe iki karakter de birbirinin zıtlıklarından etkileniyor ve bu noktada karakter gelişimi başlıyor. Hatta Lu'nun bir sözü beni de etkiledi ve düşünmeyi itti. Geçmiş geçmişte kalsın. Gelecek bizim yüzümüzden değişirken.